Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sıla Beyoğlu. Yanımda erkek arkadaşım Melih Yıldırım var. Bugün sizlerle gerçekten çok değişik bir şey yapacağız.
Şimdiden çok kötü oldum arkadaşlar.
Ben de KUTUDA NE VAR çekeceğiz ama bizim ekip arkadaşlarım bir tık acımasız olduğu için özellikle de Serkan çok değişik şeyler koyduklarını iddia ettiler. Hatta öncesinde mide bulantı
Bak Serkan hala gülüyorsun.
Az önce de dedik ki mide koruyucu haplarınızı yok işte mide bulantı ilaçlarınızı falan için dediler.
ilacı verelim dediler.
Sinirleniyorum ve korkuyorum.
Evet. Midemizi kusmayalım mı yani? Sizi de kusturmayalım.
Onun da çok büyük bir
Evet. Ekip arkadaşımız Fırat da aynı şekilde.
Vallahi ne var ne çıkacak hiçbir fikrimiz yok ve birazcık da gerginlik var üzerimizde.
Evet. Ih!
Bakalım.
Hadi bakalım o zaman. Siz de hazırsanız, psikolojiniz hazırsa başlayabiliriz.
O zaman
Benim göz bandım panda.
bak şu anda bile gerginlik geldi bana yalnız Serkan.
Evet.
Serkan ne koyuyorsun bunun içine bak canlı manlı bir şey varsa vallahi kaçarım buradan.
Ay canlı bir şey koymayın kız. Neredesin?
Allah'ım yarabbim çok korkuyorum.
Neredesin Allah belanı versin.
Rıdvan abi yok değil mi burada? Rıdvan abi falan da koyarlar diye koy.
<laughs> İşte çıkıyormuş gerçekten.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Dur neredeyiz? Neredesin Melo?
Serkan koyduğunda da söyle ha. Buradayım.
Neredesin?
Aşkım buradayım ya.
Bu ne?
Ya <laughs> mememi elliyor. Sapık mememi elliyor ya.
Ay dur başım döndü benim.
Sen de mi gördün onu?
Bu ne? Ay görmedim. Yok olmasın.
Anneciğim. Ke loke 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 anime loke. O
Açabilirsiniz.
Ay makyajım bozuldu he. Bir koku bir koku geldi sanki.
kokusundan bile şüphelendim.
Hazır mısın?
Sen ilk sok ben arkandayım aşkım. Ben arkandayım sen.
Aa, sok- sokmak zorundasın sen de. Çok iğrenç. İlke koymayın ya iğrenç bir şeyse. Ben korkuyorum şu an.
Ah!
Ne?
Ah!
Ne var?
Ne bileyim.
Kokla elini kokla.
Aşkım kokmuyor dur. Dokandım sadece.
Aa!
Bu ne Allah'ını seversen bu ne?
Bir şey söyleyeceğim. Eğer bak sakatat makatat bir şeyse kusarım.
İğrenç, iğrenç sakın atma bu. İğrenç, çok iğrenç bir şey var elimde şu an.
Dur bir dakika.
Bu ne? Aa, çok iğrenç bir şey bu.
Yemin et.
Yemin Gülüyor ve çok iğrenç bakıyor.
Aa! Ne koydum? Gülüyor Serkan gülüyor. Ben Üf Sıla.
Et bu. Bu et.
Dur bir dakika.
Sakat at bu.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Beyin mi?
Yok değil.
Peki bir organ mı?
Değil değil.
Ne bu?
Canlı mı?
Canlı bir şey değil.
Ay koptu bir şey koptu. Iı, kopuyor bir şey kopuyor. Sıla... Yok ben ko- çok şey oldum ya. Bir dakika.
Deri bu ya.
Hayvanlarla ilgili hiçbir şey değil.
Ah tatlı koktu.
Yalan atıyorsun. Ay, hareket ediyor.
Slime, slime bu. Lan.
Sen nasıl bilemezsin bunu?
Sen nasıl bilemezsin bunu?
O kadar korkuttular ki bizi arkadaşlar.
Oha çok güzel la. Al oyna.
Ben oynayayım. <laughs> o kadar korkuttular ki bizi arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim bak beyine benzettim, onu bunu benzettim.
Beyin sandım.
Çok korkunçtu ya.
Ve nokta olan şeyler ben de 40 yıl düşünsem ciddi anlamda söylüyorum aklıma gelmezdi ve çok korktum.
Beyni sandım ben. Beyni kıvır, kıvrımları sandım beynin.
Hayırdır? Melih diye bağırdı sana.
Olabilir.
Benim çekişim.
Şimdi sıradaki gelsin.
Ay ne olur sakatat koymadınız inşallah ya.
Bir şey söyleyeceğim. Midem bulanacak. Bak şu an bile midem bulandı benim ya.
Slime olduğunu anlamasın iki saat ne bu ne bu derdik ve beyin olduğunu iddia ederdik az önce.
Ben beyin olduğunu düşünüyorum hala.
Ürünümüz hazır.
Hazır mı? Açıyoruz.
3, 2, 1.
Serkan'ın yine böyle kurnaz sinsi sinsi bakışlarından ve gülmelerinden.
Evet. Ama ıy mıy yapma bak ben çok şey yapıyorum. Sen önce bir dokun bakayım.
Ay.
Boş. Aa!
Ne oldu?
Anam ne bu?
Ne oldu?
Ne bu?
Ne oldu?
Ne bu elim çok acıdı.
Hayvan mı?
Elinizi hızlı çekmeyin.
Allah elimi var ya bak.
Oha c- oğlum derisi soyulmuş.
Elim çok acıyor nasıl sokacağım ya?
Kaktüs falan olabilir mi?
Hayır hayır dikenli bir şey değil ki. Ben bir şeyden şüpheleniyorum. Ben elimi sokmadan tahmin etsem olur mu ya? Allah.
Bu hareket ediyor. Hareket eden bir şey mi?
Saçmalama ya.
Hayvan mı?
Sallarsanız hareket eder.
Yutkuna bak. Nasıl sallarsak hareket eder?
Yani sallıyorsunuz ya hareket eder.
Uyuyor mu?
Ay bu ne bu ne?
Çim.
Bu kadar yüksekte mi ya?
Bu ne ya? Ay.
Aa, ya oğlum çok yumuşak bir şey bu da bak.
Çok değişik bir şey.
Bir şey söyleyeceğim.
Hareket ettirmiyor.
Kelle mi bu?
Yok değil.
Deri mi?
Değil.
Sakatat mı?
Sakatatla ilgisi yok. Hayvanlarla ilgili bir şey de değil.
Yemin et.
Evet. Vallahi.
Serkan güveniyorum sana bak.
Çim, çime benziyor bu ya.
Bir dakika. Ay Sıla elinde koydu.
Ay.
Bir şey hareket etti. Bir şey hareket etti. Vallahi böyle kapattı sen kendini.
Ben çok gerildim arkadaşlar çok kötü.
Slime kokuyor.
Ne ya bu? Ne olur söyle. <laughs> Ay Sıla şu elini de bak. Elimi çok kötü vurdum arkadaşlar.
Dikkat et.
Allah.
Ya bak o tiksin.
Aa tüylü. Tüylü bir şey bu ya Allah. <laughs> Bir dakika ya.
Sıla bayağı kurcaladı.
Ya yeş çiçek bu be ya. Yeşil bir şey var. Normal doğadan gelen bir şey. Gelen yalnız. Yosun gibi bir şey ya. Yosun mu bu?
Allah belasını ver.
Yok.
Muz. Muz mu? Değil mi? Ne o? Ne o?
Çok Sıla çok yaklaştı. Sıla bayağı
Çiçek gibi bir şey. Ya bak iki saattir ama çimen diyorum ben.
Brokoli. Allah bela. Ben bunu yemi bak. Kellenin ağzı kelle olarak hayal ettim bunu ben.
Ya biz neden sen diğer tarafa dokunuyoruz.
Size bir şey söyleyeyim mi? Kalbim duracak şu an. Gerçekten kalbim duracak arkadaşlar.
Kıyamam. Tak tak gözünü tak.
Bu arada hala videoyu beğenmediyseniz şu anda videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Bize o kadar çok sakatat var falan dediler ki.
Hayır bana bak Serkan yüzünden oluyor bunlar hep. Serkan bana demeseydi video çekmeden önce mide bulantısı ilacı için diye ben bu kadar korkmazdım.
Evet. Evet. Evet, bir beklentimizi çok yüksek tuttuk ama çok şükür ki güzel şeyler çıkıyor şu an.
Yemin ederim gerginlikten midem bulanıyor şu an.
gözler kapalı değil mi?
Evet kapalı. Bilmediğiniz bir şeye dokunmak kadar iğrenç bir şey yokmuş bu arada onu fark ettim ben.
Evet arkadaşlar hazırız.
Serkan başım dönüyor benim.
Açalım mı?
Açabilirsiniz.
Önce ben dokunayım bu sefer.
Oh my god.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya bak Serkan gülme.
Serkan niye arkana dönüp gidiyorsun ya? Sıla nasıl bir hissiyatı var? Dokandın mı?
Çok tüy, tüy var.
Tüylü mü?
Yemin ederim çok yumuşak. Mini mi koydunuz?
Mini durmaz ki orada.
Ay.
Tüylü mü?
Tüylü. Elimi acıttım ben de. Baksana kestim.
Allah dokunamıyorum. Ellerim kasıldı bak.
Bu ne?
Şimdi vuracağım bir tane. Kim bu ya?
Değil mi bu? Sakat at mı?
Bir dakika dokunayım bir kere üstte. Yaklaştım mı şu an peki? Yaklaştım.
O ne ya?
Aklım çıktı. Aklım çıktı mini sandım.
Oğlum bu ne ya?
Ya ölü hayvan falan sandım.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben hiç dokunmadım. Eğer dokunsaydım altıma sıçardım gerçekten. Bu ne ya?
İşte ben elimi kestim ya.
Sıla'ya benzemiyor mu yalnız?
Çok korkunç bir şey söyleyeceğim. Ben bunu ben bu videoyu gerçekten takipçilerimizden birisini davet edelim.
Benim buralarım kasıldı. Bak buralarım kasıldı. Öyle çekelim.
İnanmayacaklar çünkü o kadar korkunç bir şey ki ilk defa dokunuyorsunuz ve ekip arkadaşlarınız sizi korkutuyor en öncesinde. Sineklere ne oluyor ya?
Arkadaşlar yani bu videonun ikincisini istiyorsanız yani takipçimizle versiyonunu çekmemizi istiyorsanız yorumlara ve bize DM'den yazmanız, WhatsApp kanalına da katılmanız önemli rica bulunur.
Evet. Yes.
Bekliyoruz. Gözlerimizi kapattık. Saçlarım bozulursa vallahi giderim burada. <laughs> Serkan açtım ben.
Açıyor muyuz?
Açabilirsiniz.
Çok erken açtım ama görmedim gerçekten. <laughs> Ben alttan alttan. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim sen koru beni. Allah'ım sen koru beni. Allah sen koru. Ay. Bu ne ya? Aa!
Kim? Elma, şeftali. Şeftali bu.
Şeftali mi?
Anladım Allah'tan. Ay yeriz he.
Çok korktum.
Çok korkunç. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bir sakat at çıkacak ve midemizi en çok o bulandıracakmış gibi hissediyorum ben.
Allah korusun de Sıla ya.
İnşallah koymadınız.
Çıkmamalı. İnşallah canlı bir şey de o yoktur ya.
İnşallah. Varsa da ne olur şimdiden kaldıralım çünkü bunun korkusu gerçekten çok kötüymüş.
Biraz bakalım. Gözler kapalı. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Biz de iyiyiz. Ne yapalım? 3, 2, 1.
Hadi bu sefer beraber. Ver elinde.
Aşkım. Çığlık atarsan ben çok korkarım bak.
Bu ne? Kedi mi koydunuz?
Islaklık var biraz.
Islaklık mı var?
Serkan yüzünü şöyle yapma. Allah'ını seversen yapma.
Ya, yine az önceki gibi bir şey. Ne oldu?
Bir dakika.
Ölü kedi falan yok değil mi?
Manyak mısın? Nereden bulacaklar öyle kediyi? Bu da ruh hastası.
Ne bileyim. Ay oynuyor.
Aa! Sıla. Peki bizim eller? Ay. Ay. Ay, tüylü bir şey Sıla, tüylü bir şey Sıla. Canlı mı peki? Bak canlı mı? Örümcek mi örümcek mi? Örümcek. Yılan. Yılan tüylü olmaz gerçi değil mi?
Ay, ucunda bir şey var.
Doğru.
Ne bu ya?
Aa! Sıla niye çıkartıyor ya? Anahtarlık mı o?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bunlar bizim psikolojimizi bozmak için tasarlanmış akıl oyunları.
Yalnız ben şunu fark ettim arkadaşlar. Bu videodan en yararlı mini çıkacak. Mini böyle şeylere bayılır.
Evet.
Gerçekten.
Evet.
Ben elimi vura vura elim acıdı Serkan. Kapatıyor muyuz gözümüzü?
Yep. Ay aklım çıktı salak.
Keşke dudağından öpseydim. Aklımda nasıl kaçar? Aklımdan nasıl kaçar?
Sapık mısın? Ben korumaya almam lazım şu an.
Kapattık. Serkan hazır mıyız? Kötü koktu bu. Bu kötü koktu. Kokusunu aldım bunun.
Bunun kokusunu aldım ben de.
Ben buna dokunmak istemiyorum.
Pas geçebiliyor muyuz?
Serkan kopya ver bize.
Be!
Allah. Komik mi ya? Komik mi arkadaşlar?
Evet.
Bismillah Allah'ım. Taş kağıt makas yapalım ilk o soksun.
Ay ne olur yapma.
Hadi.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Sen, ben mi sokuyorum?
Sen
Allah belasını vermesin. Ya ben şu oyunda hep kaybediyorum ya. Allah'ım destur destur. Oy.
Et mi bu?
Dokunamıyorum. Çok korkuyorum şu an.
Allah.
Bu soğuk biraz. Bu ne ya?
Geleyim mi?
Gel. Ay. Bunu elime alabilir miyim? Serkan niye öyle tepki ver? Isırma.
Su- sucuk.
Ay.
Isırırsa karışır.
Su
Ay. <laughs> Niye ısırsın ki?
Isır. Nasıl yani? Canlı bir şey mi koydunuz?
Dur dur ben eledim dur dur. Yok canlı olsa derisi böyle olmaz diye düşünüyorum.
Allah. Ay.
Allah.
Isırır mı?
Patlıcan. Ya bu ne alaka?
Aklım çıktı seni.
Serkan aklımızı al. Serkan fırlatıyorum yakala.
Kapattık.
Bu kadar çok ısrar ettiyse şu gözlerinizi kapatın diye. Bunda daha korkunç bir şey var.
Harbiden. Korkuyorum ben şu an.
Yalnız bu zamana kadar ay şu ana kadar çıkan çoğu şey korkunç değildi arkadaşlar.
Beraber sokalım.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Bak kanıyor elim. Bismillah. Ay! Bu canlı. Şey canlı diyorum.
Ca Et mi, kemik mi?
Bu başka bir şey bu.
Sakat at mı? Her şeye hayır dedi, buna hayır demedim Eli.
Ay.
Dokunamıyorum.
Allah!
Benim o benim. Benim elimde o.
Senin elin değildi.
Hayır benim elimde. Nerede? Ah!
Sıla. Senin elinmiş o.
Kalp mi bu?
Saçmalamayın kimi?
Beyin mi? Beyin değil mi? Beyin mi de dokunduk biz şu an?
Beyin mi? Saçmalamayın. Islak mendil getireceğim.
Beyni mi?
Ne ne? Ah bakma. Getir.
Ne beyni bu?
Kimin beyni?
Düşmanlarımızın o kadar ufaklar çünkü. Cidden kimin beyin, beyni bu?
Bak şöyle bak. Aa o kadar küçük mü ya?
Ay kıyamam.
Kuzu beyinli senin. Kız ne yapıyorsun kuzu beyinli? O kendini biliyor.
Ya da beyinsiz. <laughs> Ay midem kalktı.
Kapat gözünü kapat. Bundan sonra artık af yok. Bundan sonra kimseye af yok.
Evet yok. Mıncıklayacağım lan. Geçsin getirin. Beyni mıncıkladım size fıçık diye çıkıyor.
Durun. Ay, çok korkunç olur. Biz hazır değiliz.
Ben psikolojik olarak kendimi hazır hissetmiyorum.
Elim çok acıyor benim bak.
Dur.
Bismillah.
Ay bu ne? Ay. Tabak bu. Ay.
Serkan'ın bak yüz mimikleri yine değişti arkadaşlar. Serkan yüz mimiklerini değiştirince bilin ki kötü bir şey olabilir.
Sakat at mı bu? Bu gerçek benim elim olsa.
Ay! Senin elin mi? Ben de hep aynı şeyi hissiyatı alıyorum diyorum.
Ay.
Ay bu ne?
Isırma ihtimali var.
Saçmalama.
Ciddi misin?
Isırma ihtimali var mı?
Nasıl canlı mı koydunuz buraya? Saçmalama. Canlı nasıl dursun burada? Yalan atıyor bize korkutuyor bu ya.
Sıla şu elimi kaşı bakayım ben büstten dokunayım.
Tamam.
Ay.
Isırdı mı?
Hareket ediyor lan.
Aha.
Fare koymuş olmasınlar. Melih.
Ananı satayım.
Melih ama elini öyle o kadar hızlı çekersen çok zarar olur.
Ah.
Ay evet çok kötü oldu eli. Benim elim o.
Bir dakika. Bir dakika. Kaç şu elini. Seninden korktum zaten ya. Tamam bu canlı olabilme ihtimali yok.
Değil mi?
Ya bir şey kıpırdıyor elime değiyor ondan korkuyorum.
Allah'ım ya.
Serkan gülmüyor vallahi. Allah.
Bunu anahtarlık değil mi? Anahtarlık değil mi? Anahtarlık bu. Melih anahtarlık ya.
Anahtarlık mı? Ah! Hareket ediyor. Vallahi bak elime bir şeyler değiyor benim.
Hayır ya anahtarlık.
Tamam eminsen alabilirsin eline.
Eminim alabilirim değil mi?
Al artık şunu <laughs> sen niye?
Hareket ediyor! Hareket ediyor!
Anladın değil mi o hissi ya?
Geldi elime kuyruğu slime.
Evet işte ondan bahsediyorum. Ben buna vallahi bakalım.
Bakalım evet bakalım.
Kalbim duracak yoksa bak.
Tamam biriniz alsın.
Yok ben bakmak istiyorum direkt. Bakayım mı?
Bunun neresi hareket ediyor? Bunun neresi hareket ediyor?
Benim elime değen tarafı neydi?
Çünkü oyuncak.
Şunu gelip çekmek istiyorum.
Meli.
Bakın elime.
Hareket ettikçe kuyruğu...
Bu var ya bunun yüzünden parmağım kopuyordu. Bak.
Siz çok fenasınız.
Siz insan psikolojisini bozarsınız.
Dur bakayım.
Ah!
Güzelmiş lan ben oynarım bununla gece. Kapatıyoruz mu?
Ay beynim beynim bir daha çıkmasın öyle şeyler. Vallahi psikoloğum bozuldu. Ay kurban oldum. Korkma bir daha tamam mı?
<laughs> Sen de korkmazsın.
Hareket eden bir şey yapma. Bak ısıracak ısıracak dedi.
Size,
Kuyruğu hareket etti. Aklım çıktı.
size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Hastaydım iyileştim yemin ederim.
İkimiz de hastaydık bu arada gerçekten iyileştik.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Açıyor muyuz?
Açabilirsiniz.
Of.
İçim daraldı.
Benim de.
Korkuyorum.
Ne ne? Nasıl ya? Elimi sileyim falan.
Ya psikolojik şey bu Meli.
Bir dakika. Psikolojik kışkırtma yapmayın bize bak. Vallahi geriliyorum.
Ellerimi siliyor koyduğu şeyden.
Sıla.
Et. Et bu. Ben dokunmadan söyleyeyim. Sakat et.
Sakat et.
Sakat at mıydı?
Eti kim sakatladı?
Et kesin.
Bir dakika. Ben korkmuyorum ya. Vallahi korkmuyorum.
Emin misin?
Evet. Senin elinden bıktım.
Ben elim değil o benim.
Değil mi eli?
Benim değil.
Ne demek eli değil ya?
Benim değil.
Ne dokundum ben Serkan?
Kokla bakayım elini.
Çok böyle yaptım. Bak Serkan'ın bakışını yapacağım size. Şunu yapıyorsun Serkan. Yapma ne olur yapma. Canlı mı? Daha önce canlı mıydı? <laughs> Gülüyor ya. Sıla.
Ne eti bu?
Aa!
Et değil.
Kemik. Kemik değil mi bu?
Islak. Islaklık geliyor bana. Ne bu ya? Aa, Allah belanı vermesin Sıla. Sıla'ya niye bela attıysa.
Benim elim bu.
Dur dur dokun aşkım ya.
Gel beraber dokunalım. Gel elini ver.
Gel.
Heh, tamam.
Dokundun mu?
Sana buna çok evet dokundum.
Dokundun mu? Ne nasıl bir hissiyattı?
Slime'a da benziyor biraz. Çözemiyorum ki.
Ben tahminde bulunmak istiyorum.
Evet.
Kemik.
Değil.
Deri, çikolata, pasta, tatlı gibi bir şey. Tamam. Bak bastırınca bastır bir. Anla yumuşak. Çok yumuşak.
Sıla işte yumuşak çok şey yumuşak oluyor ya.
Yok yok bastır sen. Pasta gibi bir şey bu.
Bu ne? Kıyma.
Salça gibi bir şey değil mi?
Sıla beyaz. Beyaz dedim şeffaf yani.
Çiğ köfte.
Çiğ köfte mi?
Çiğ köfte. Gerçekten çiğ köfte.
Ağlayacağım şu an ya.
Sevdiğimiz şeyden soğuttun bizi. Çiğ köfte evet.
Çiğ köfte mi?
<laughs> Yeriz yeriz.
Arkadaşlar bak kalbime indireceksiniz.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani her videoda çok eğleniyorum ama bu videoda ayrı bir eğleniyorum. Korkuyla eğlence var şu an bende. İyi misin?
Bayılacağım galiba yine.
Bayılma kurban oldum.
Aşkım. <laughs> Aşkım.
Aşkım, aşkım.
Aşkım. Gözler de korkmazsın ya.
Evet sen korktun salak ben mi?
Ben yemin ederim kemik sandım onu. Nasıl kemikle de alakası yok ama.
Ben de et gibi bir şey sandım.
Neyse kapat. Biz gidiyoruz.
Hadi biz gidiyoruz bıy bıyın.
Tamam arkamızı dönelim çünkü başım dönüyor. Şuraya buraya gideyim ben.
Tamam kapatalım. Geliyorum.
Kime ne acınızda.
<laughs>
Allah!
Ne oldu?
Allah.
Elimi bastırmanın intikamıydı bu.
Aşkım yapma.
Çıkartabilirsin şu an.
Dur gözüm. Çık bitti mi? Bir daha beni korkutursan vallahi Sıla kaçar giderim buradan. Hazırım mı?
Midem bulandı anlık ama şu an niyeyse. Açıyorum.
Bu gözümüzü kapatınca benim başım dönüyor gerginlikten.
Evet.
Bir şey soracağım. Sorabilir miyim?
Hı.
Canlı mı cansız mı?
Hayır ama evet hayır onu söyle yani. Çok korkuyorum çünkü.
Isırabilir dediğin şey ha?
Hayır.
Canlıya mı hayır dedi? Cansız. Yani ölü bir şey yani.
Bir dakika.
Elim var orada birazcık yaklaştım.
Yok ben alttan dokunmaya çalışacağım. Sıla ne oldu?
Ciğer mi bu?
Islak bir şey mi?
Çok ıslak hem de.
Şu an bulana kadar elinizi çıkartmamanız gerekiyor.
Neden?
Rengi var çünkü.
Öyle gerekiyor.
Puding.
Değil.
Melih bayağı bıcık bıcık bir şey bu. Elini birazcık şey yapmış.
Ne var elinde şu an? Var mı bir şey?
Aa, aa. Ay bu ne ya?
Serkan.
Puding.
Şu an asıl şeye mi dokunuyoruz biz?
Yok hayır.
Sıvısı mı var bunun?
Hayır değil.
Ya asıl şey bu değil mi? Ay Sıla bu senin tırnakların mıydı?
Ay, evet ama slime değil. Bu bayağı parmağımlar yerine akışkan bir şekilde şey oldu.
Allah.
Ne bu? Bir kan gibi bir şey mi?
Çok yumuşak.
Çok fazla yumuşak bu.
Çok yumuşak.
Yenilebilecek bir şey mi?
Arıyorum şu an içinde. Serkan niye öyle bakıyorsun?
Sakın gel sen de dokun bakalım.
Evet sen bir dene.
Elim buruştu bu arada benim ya.
Puding.
Puding dedim. Arkadaşlar elimde şu an ne renk var?
Arap sabunu mu? Sabun da mı değil? Ne bu? Ne oldu söyle ya. Bu ne oğlum? Dur bakayım.
Kanlı bir şey ama o kesin. Değil.
Kan değil bu Sıla.
Yoğurt.
Nasıl giyilebilir bir şey değil.
Ne bu ya?
Ye- şey mi?
Bulamıyorum ki.
Yap tutkal mı?
Ay bak siyah bir şey.
Boya. Boya.
Gitmek istiyorum bir yere. Burada, şu an burada durmak istemiyorum ama.
Allah'ım sen koru. Kapalı mı senin yüzün?
Hayır kapalı değil. İki saattir tırnaklarımı temizliyorum. <laughs> Ne yapıyor? Bu sefer çok kötü bakıyor.
Benim peki benim göz bandımı çıkar çıkarmaz Serkan'ın yüzüne bakmam.
Bu sefer çok Evet. Mimiklerinden bir şey anlamaya çalışıyoruz.
Allah'ım. Arkadaşlar ne var? Söyleyin bakayım.
Keşke gerçekten anlık cevap verebilseler bize.
Gerçekten keşke anlık cevap verebilseniz. Siz yoruma yazın biz okuruz.
Et bu. Et bu.
Allah.
Et bu ve Melih hiç dokunan. Gö tavuk göğsü mü? Tavuk göğsüne benziyor.
Çok hızlı buldu ya.
Tavuk göğsü mü?
Evet, çok hızlı oldu.
Yemin et.
Evet.
Ay nasıl dokundum ben <laughs> Sıla?
Hiç dokunamaz.
Dokundum ama şu an.
Ama tek atmam peki. Çok slay değil miyim?
Ay, son mu?
Son ürün arkadaşlar.
Son ürün. Sonuncuya bomba bir şey yoktur inşallah. Ama bak sonuncu için daha çok gerildim ha.
İnşallah. Harbi.
Aşkım.
Efendim aşkım.
Sonuncuya taş kağıt makas yapalım bence.
Emin misin?
Eminim.
Okey.
Ben taş kağıt makas yapmak istiyorum. Serkan gülme artık.
Taş kağıt makası yok.
Eyvah.
Ciddi misin Serkan ya? Son üründe bak bomba bir şey koydular eminim.
Tamam.
Ve bu bomba bir şey olduğunu düşünüyorum gerçekten.
Bu ne büyük bir şey bu. Dur tırnağım değdi.
Dur dur.
Elimizi çıkartabiliriz ama değil mi?
Bismillah.
Hızlı çekme ama. Ne bu?
Çok büyük. Aa! Ne bu ya?
Hareket mi ediyor bu? Hayır onu cevapla ne olur.
Allah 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 Allah. Ne?
Et bu. Lan ne koydunuz?
Ay.
Biraz aşağıya falan da dokunabilirsiniz. Bayağı uzun.
Uzun bir şey bir de.
Midem bulandı.
Benim de midem bu. Ay Sıla. <laughs> Aa Allah. Uy bu ne?
Kafatası.
Kafatası mı?
Kafatası koymuşlar.
Ka saçmalamayın gerçekten mi?
Değil mi? Kafatası mı koydunuz gerçekten?
Aa, ben bakmam buna.
Kafatası mı koydunuz?
Ay! Sıla. Bakma.
İnanamıyorum ama bunu koyamazsınız ya. Ay kusacağım ben çok ciddiyim.
Aşkım sakin ol be.
Ay dokunduk bile ona. Ay alın şunu ne olur. Ya bizim çocuklar da izliyor ne olur kurban olayım ya.
Bakmak istemiyorum. Ay.
Ay kusacağım.
Onu direkt atalım ya.
Direkt yatalım ne olur.
Tamam gel.
Ama büyü müyü geldi aklıma direkt.
Niye yürüyemiyorsun onu anlamadım.
Ay tansiyonum düştü.
Ay, ellerimizi sildik mi biz? Çok korkunçtu.
Elimi yıkamak istiyorum ama. Ama gerçekten bunu mu koydunuz?
Tutalım.
İnanamıyorum.
Bunu bekliyordum ben. Bunu bekliyordum. Gerçekten yanlışlıkla göz göze geliyoruz onunla.
Midem fokurdadı şu an arkadaşlar.
Arkadaşlar yemin ederim şu anda bütün vücudum ağrıyor gerilmekten. Az önce de dediğimiz gibi bu videoyu bir takipçimizle de çekmek çok isteriz.
Eğer bunu bir takipçimizle çekersek arkadaşlar bunu zaten WhatsApp kanalından bildirmiş oluruz nereden iletişim kuracağımıza dair. Onu da açıklamadan veya sabitteki e, yorumdan ulaşabilirsiniz. Çok iğrenç bir şeye dokunduk. Umarım da sizi e, mideniz bulanmamıştır sizin. Çünkü benim çok fazla bulandı. Tansiyonum da düştü.
Yapacak bir şey yok. Benim ellerim koptu bu arada. Yapacak bir şey yok.
Ellerim kesildi. Sildikçe de daha da çok acıyor.
Çok eğlenceli bir videoydu arkadaşlar bence.
Evet gerçekten. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bizimle kalın.
Bay bay.
Bay bayın. Bye.
Senin ağzını gerçekten.
Serkan. Başım döndü Serkan. Senin yüzünden, senin yüzünden başım döndü.
Tansiyonum düştü. Benim midem bulandı. Ben ne yemek yiyeceğiz şimdi? Ne yemeği nasıl yiyeceğiz?
Ben yemek yemek yemem bugün. Bugün hiçbir şey yemeyeceğim ben.
Yok gerçekten.
Gel öpeyim seni ya aşkım.
Aşkım.
Kurban olurum.